Merhaba, Platon serimizde devam ediyoruz. Daha önce devlet ve devlet adamı gibi gerçekten dev eserleri konuştuk. Şimdi sırada Platon'un belki de en hacimli, en olgunluk dönemi eseri diyebileceğimiz Yasalar var.
Evet, Yasalar hem uzunluğuyla hem de içeriğiyle çok önemli bir diyalog.
Aynen, tıpkı devlet gibi bu da kitaplara ayrılmış. Biz de Platon'u daha iyi anlamak için hani her kitabı ayrı ayrı ele alalım istedik. Bugün de yasaların birinci kitabına odaklanacağız.
Güzel bir başlangıç olacak. Bu ilk kitapta Platon, idealden biraz daha farklı, daha uygulanabilir bir devletin temellerini atarken yasanın amacını, erdemle ilişkisini masaya yatırıyor.
Evet, yani daha gerçekçi bir arayış belki de. Hadi o zaman bu felsefi derinliğe birlikte dalalım. Diyalog bizi hemen Girit'e götürüyor, değil mi? Knossos'tan İda Dağı'na, Zeus mağarasına doğru bir yolculuk, kutsal bir yolculuk.
Evet, atmosfer hemen kuruluyor. Üç ana karakterimiz var. Bir Atinalı yabancı ki genelde Platon'un sesi olarak kabul edilir bu karakter.
Hı hı.
Giritli Kleinias ve Ispartalı Megillos.
Ve Atinalı daha yolun başında hiç lafı dolandırmadan soruyor. Şu sizin meşhur yasalarınız, Girit ve Isparta yasaları. Kaynağı ne bunların? Tanrısal mı yoksa insan işi mi?
Evet, doğrudan konuya giriyor.
Neden özellikle bu iki şehir devleti peki? Yani Girit ve Isparta'nın seçilmesinin özel bir nedeni var mı? Sanki en bilinenleri, en oturmuş sistemleri bir tartışalım diyor gibi.
Kesinlikle öyle. Platon'un döneminde Girit ve Isparta köklü anayasal modeller olarak biliniyor. Çok saygı görüyorlar. Girit'in iddiası büyük. Yasaları efsanevi kral Minos aracılığıyla doğrudan Zeus'tan almışlar.
Vay, tanrısal bir meşruiyet yani.
Aynen öyle. Bu yasalara müthiş bir güç katıyor tabii. Isparta'nın durumu biraz daha farklı. Onlar tanrısal kökenden çok o bildiğimiz katı askeri disiplinleri, yurttaşlarını adeta asker gibi yetiştiren eğitim sistemleri ve bu sistemi ayakta tutan yasalarıyla öne çıkıyorlar.
Anladım. Yani bir yanda tanrısal bilgelik iddiası, Girit, diğer yanda daha somut, pratik, özellikle askeri başarı, Isparta.
Tam olarak. Platon bu iki bir bakıma zıt kutbu tartışmasının merkezine alıyor. Başlangıçta Girit daha dini, Isparta daha askeri bir vurguyla karşımıza çıkıyor.
Peki, bu iki sistemin temsilcileri, Kleinias ve Megillos, kendi yasalarının temel amacını nasıl açıklıyorlar? İlk cevapları oldukça hani beklendik yönde galiba.
Evet, ilk refleksleri bu yönde oluyor. Diyorlar ki, yasanın asıl amacı devleti savaşta başarılı kılmak, yurttaşlara savaşta yiğitlik yani cesaret kazandırmaktır.
Özellikle İspartalı Megillos için bu çok doğal bir cevap tabii. Adamların bütün hayatı savaş üzerine kurulu neredeyse.
Kesinlikle. Isparta'nın tüm yapısı, eğitimi, gündelik hayatı, her şey askeri başarıya endekslenmiş.
Giritli Klenias da benzer bir yerden başlıyor. Hatta o meşhur Girit toplu yemeklerinin bile aslında askeri seferberlik ihtiyacından doğduğunu söylüyor.
İlginç.
Klenias daha da ileri gidiyor hatta. Diyor ki, devletler arasında barış görünse bile aslında derinde sürekli bir savaş hali var. Bilge bir yasa koyucu da her şeyi bu kaçınılmaz savaşı kazanmaya göre düzenlemeli.
Bayağı sert, realist bir bakış açısı.
Evet, oldukça. Ama işte tam bu noktada Atinalı yabancı, yani Platon devreye giriyor ve bu dar, sadece savaş odaklı yasa anlayışına hemen meydan okuyor.
İşte burada platonik sorgulama başlıyor, değil mi? Atinalı diyor ki, bir dakika yahu, bir devletin tek amacı başka devletleri savaşta yenmek mi olmalı? Peki ya yiğitlik? Savaş meydanındaki cesaret, erdemlerin en yücesi mi gerçekten?
Aynen. Bu sorularla aslında bütün tartışmanın yönünü değiştiriyor.
Evet, evet.
Platon burada erdem dediğimiz şeyin ne olduğunu yeniden tanımlamaya girişiyor aslında. Sadece savaşta ölümden korkmamak anlamına gelen yiğitliğin, erdemin sadece bir parçası olduğunu, hatta en değerli parçası olmadığını söylüyor.
Öyle mi?
Hı hı. Çok önemli bir ayrım yapıyor burada. Diyor ki, devletler için iki tür savaş var. Birincisi, dış düşmanlara karşı yapılan bildiğimiz savaş. İkincisi ise, ki bu çok daha tehlikeli, çok daha yıkıcıdır, iç savaş. Yani yurttaşların birbirine düşmesi, hizipleşme, ayaklanma, Yunanca'da stasis dedikleri o korkunç durum.
Evet, iç savaş.
O dönemde Tirtaios gibi meşhur şairler var, özellikle Isparta'da çok popülerler. Onlar dış savaştaki kahramanlığı, yiğitliği göklere çıkarmış olabilirler. Ama Platon diyor ki, kendi içinde barışı sağlayamayan bölünmüş bir devletin dışarıdaki zaferleri ne işe yarar ki? Asıl yiğitlik belki de o iç barışı koruyabilmek.
Ve sonra o çarpıcı iddia geliyor. Atinalı diyor ki yiğitlik aslında erdemler sıralamasında en altta yer alır. En küçük erdemdir diyor.
Evet, bu gerçekten kışkırtıcı bir söz.
İnanılmaz. Özellikle o dönemin değer yargıları düşünüldüğünde. Nasıl temellendiriyor bunu peki?
İşte burası Platon'un ahlak ve siyaset felsefesinin çekirdeğini oluşturuyor. Platon için erdem parçalanamaz bir bütün. Bu bütünün en tepesinde bilgelik, phronesis var. Hemen altında ölçülülük, sofrozine ve adalet, dikaiosine geliyor. Yiğitlik Andrea ise ancak bu üçüyle birlikte olduğunda gerçek bir erdem sayılıyor.
Ha, yani tek başına bir anlamı yok.
Pek yok, evet. Tek başına yiğitlik, yani diğer erdemlerden yoksun bir cesaret düşünün.
Bu pekala paralı askerlerde de bulunur, haydutlarda da, hatta adaletsiz işler yapan tiranlarda bile olabilir. Ama bu onları erdemli yapar mı? Yapmaz.
Doğru.
Platon diyor ki, asıl mühim olan doğruyu yanlıştan ayıran bilgelik, tutkuları kontrol eden ölçülülük ve herkese hakkını veren adalet. Bu üçü olmadan cesaret kör bir güç gibi, hatta tehlikeli bile olabilir. Bu yaklaşım, devlet eserinde ideal devlet ve ruh için temel saydığı adalet ve ölçülülük ilkeleriyle de tam olarak örtüşüyor. Orada da bu erdemler düzenin ve ahlaki iyiliğin garantisiydi.
Anlıyorum. Yiğitlik önemli ama tek başına yeterli değil, hatta diğerleri olmadan pek bir değeri yok. Peki madem yasanın nihai hedefi sadece cesur asker yetiştirmek değil, o zaman bilge bir yasa koyucunun asıl amacı ne olmalı? Platon'un cevabı ne bu soruya?
Cevabı çok net ve iddialı, erdemin bütünü. Platon için yasa, yani nomos, sadece toplumda düzeni sağlayan, suçları cezalandıran kurallar listesi değil. Çok daha fazlası. Yasa öncelikle bir ahlaki eğitim aracıdır.
Ahlaki eğitim aracı.
Evet, yasa koyucunun asıl görevi, teknik bir düzenleyici olmaktan ziyade bir öğretmen, bir rehber gibi yurttaşların ruhlarını şekillendirmek. Onları sadece dıştan yasalara uyan değil, içten de erdemli insanlar haline getirmek.
Bu çok derin bir iddia gerçekten.
Öyle. Hatta Platon, yasa anlamına gelen nomosla, akıl, zihin anlamına gelen nous kelimesi arasındaki ses benzerliğine dikkat çekerek, ideal yasanın aslında aklın kendisinin toplumsal hayata yansımış, somutlaşmış hali olması gerektiğini ima ediyor. Yasa, keyfi kurallar değil, aklın rehberliğinde kurulmuş bir düzen olmalı.
Bu erdem bütünü hedefiyle bağlantılı olarak bir de iyilikler hiyerarşisinden bahsediyor Platon. Bunu biraz açabilir miyiz? İki tür iyilik var sanırım.
Evet, bu hiyerarşi yasa koyucunun neye öncelik vereceğini belirlemesi açısından çok önemli. Platon'a göre iki tür iyilik var. Tanrısal iyiler ve insansal iyiler. Tanrısal iyiler ruhla ilgili ve en değerlileri. Başta bilgelik, sonra ölçülülük, sonra adalet ve en sonda yiğitlik. Az önceki erdem sıralamasıyla aynı yani.
Tamam.
İnsansal iyilerse daha çok beden ve dış koşullarla ilgili. Sağlık, güzellik, fiziksel güç ve zenginlik gibi. Platon diyor ki, yasa koyucu öncelikle tanrısal iyileri hedeflemeli. Çünkü insansal iyiler, sağlık, zenginlik vesaire, ancak tanrısal iyiler, yani bilgelik, adalet, ölçülülük rehberliğinde var olduklarında gerçek bir iyilik olurlar.
Anladım. Tek başına zenginlik ya da güç, bilgelik olmadan iyi bir şey değil yani.
Aynen, hatta felakete bile sürükleyebilir diyor Platon. Bilgelikten yoksun bir zenginlik kördür diyor.
Çok net. Öncelik ruhun erdemlerinde. Peki yiğitlik kavramına dönersek.
Platon onu sadece savaşla ilişkilendirmekten çıkarmıştı. Sonra daha da ilginç bir genişletme yapıyor sanki. Yiğitliğin sadece acıya, korkuya katlanmak değil, aynı zamanda hazza, hedoneye karşı direnmekle de ilgili olduğunu söylüyor. Bu da epey beklenmedik bir boyut.
Bu, Platon'un ahlak felsefesindeki temel gerilimlerden birini, yani haz ve erdem arasındaki ilişkiyi gündeme getiriyor. Platon'a göre insan sadece korkularıyla ve acılarıyla mücadele etmemeli. Aynı zamanda onu baştan çıkaran, ölçüsüzlüğe iten hazlarla da savaşmalı. İşte tam burada sofrosine, yani ölçülülük, öz denetim erdemi kilit rolü oynuyor. Gerçek yiğitlik sadece düşman kılıcından korkmak değil, aynı zamanda çekici ama zararlı hazlara hayır diyebilmek. Ruhun kendi arzularını yönetebilmesi Platon için ahlaki olgunluğun temel şartlarından biri.
Anladım.
Atinalı yabancı da tam bu noktada Girit ve Isparta yasalarını tekrar masaya yatırıyor. Pekala diyor. Sizin yasalarınız insanları zorluklara, acıya katlanmaya iyi hazırlıyor olabilir. Sert idmanlar, disiplin falan. Peki ya hazlara karşı direnmeye, ölçülü olmaya hazırlıyor mu?
Aslında Isparta'nın katı ama belki tek yönlü eğitimine bir eleştiri gibi bu.
Aynen öyle. Üstü kapalı bir eleştiri getiriyor.
Hazilsa karşı ölçülülük ve öz denetim derken, Platon bizi kitabın belki de en şaşırtıcı ve en çok tartışılan bölümüne getiriyor. İçkili toplantıların yani simpozyonların potansiyel faydaları. Bu nasıl oluyor da erdem tartışmasına bağlanıyor? Biraz garip değil mi?
Gerçekten de ilk bakışta çok aykırı görünüyor, haklısınız. Ama Platon'un argümanı ilginç. Diyor ki, doğru yönetilen, kuralları olan, aşırıya kaçılmayan ve bilge bir yöneticinin denetiminde yapılan içkili toplantılar bir tür karakter testi ve eğitim işlevi görebilir.
Nasıl yani? Şarapla eğitim mi?
Şöyle ki, şarap diyor Platon, insanı normalden daha cesur, daha konuşkan yapar, çekingenliği azaltır. İşte bu gevşeme anında kişinin normalde sakladığı karakter özellikleri, zaafları, kontrol mekanizmaları daha görünür hale gelir.
Ha, maskeler düşüyor bir nevi.
Bir bakıma evet, kontrollü bir ortamda insanlar şarabın etkisi altındayken bile ölçülü kalmayı, saçma sapan konuşmamayı, uygunsuz davranışlardan kaçınmayı öğrenerek öz denetimlerini yani sofrosini'yi test edebilir ve geliştirebilirler. Bu adeta pratik bir kendini bilme, gnothi seauton egzersizi gibi.
Yani kişi alkolün etkisiyle bile aklını ve kontrolünü kaybetmemeyi öğrenirse, ayıkken bunu çok daha kolay başarır. Mantığı bu mu?
Temelde evet, kontrollü bir stres testi gibi. Ama stres kaynağı acı değil, haz ve serbestleme.
Bu bağlamda farklı toplumların içki alışkanlıklarını da karşılaştırıyorlar, değil mi? İskitlerin, Perslerin o kontrolsüz alemleriyle içkiyi tamamen reddeden Ispartalıların durumu. Platon sanki iki aşırı uçtan da kaçınıp ortada bir yol arıyor.
Kesinlikle. Platon ne İskitler gibi kontrolsüzce içip dağılmayı onaylıyor, ne de Ispartalılar gibi içkiyi tamamen yasaklamanın en doğru yol olduğunu düşünüyor. O hep doğru kullanım peşinde.
Makul olanı arıyor.
Evet.
Özellikle yaşlılar için bilgece yönetilen bu tür toplantıların katılaşmış ruhları yumuşatabileceğini, insanları daha neşeli, daha sosyal hale getirebileceğini, hatta bir tür zihinsel gençleşme sağlayabileceğini öne sürüyor.
İlginç bir bakış açısı.
Bu antik Yunan'daki şarap tanrısı Dionysos adına düzenlenen şenliklerin sadece eğlence değil, aynı zamanda toplumsal uyum ve belki bir tür arınma işlevi görmesiyle de ilişkilendirilebilir. Platon bu potansiyeli kontrollü bir eğitsel çerçeveye oturtmaya çalışıyor. Tabii ki bunun ne kadar riskli olduğunun da farkında, o yüzden denetim ve doğru yönetim şartını sürekli vurguluyor. Çok dikkatli olmak lazım diyor.
Bu tartışmalar sürerken dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Özellikle Ispartalı Megillos, ara ara Atinalı yabancıya ve onun temsil ettiği Atina'nın o entelektüel kültürüne karşı belirgin bir saygı, hatta hayranlık duyuyor gibi. Bu neden önemli sizce? Bu, Platon'un kendi şehri Atina ile olan o karmaşık ilişkisini yansıtan önemli bir detay bence. Biliyorsunuz Atina siyasi olarak çalkantılı zamanlar geçirmiş, Peloponnesos Savaşı'nda yenilmiş, en önemlisi hocası Sokrates'i idama mahkum etmiş bir şehir. Platon'un Atina'nın siyasi yapısına yönelik ciddi eleştirileri var.
Evet, devlette de görmüştük bunu.
Aynen, ancak yasalarda Atinalı yabancı karakteri aracılığıyla Atina'nın felsefi düşünce, akılcı tartışma geleneği ve entelektüel derinlik açısından hala bir merkez olduğunu vurguluyor. Girit ve Isparta'nın daha çok geleneklere, askeri disipline dayalı katı yapılarıyla karşılaştırıldığında Atina'nın temsil ettiği sorgulayıcı akıl ve felsefi miras öne çıkıyor.
Yani Megillos'un Atinalı'ya duyduğu saygı, Platon'un ne olursa olsun felsefenin ışığı Atina'dan yükselir deme şekli mi?
Bir bakıma öyle yorumlanabilir, evet. Yasalar devlete daha pratik bir devlet modeli arasa da bu modelin temelindeki aklın ve felsefenin kaynağı olarak hala Atina'ya işaret ediyor sanki.
Kitabın sonlarına doğru Atinalı konuyu tekrar eğitimin özüne, paideia'ya getiriyor. Burada oldukça temel, çekirdek bir eğitim tanımı yapıyor gibi geldi bana. Nedir bu tanım tam olarak?
Evet, yasaların bu ilk kitabındaki eğitim tanımı sonraki kitaplarda detaylandırılacak olanın temelini atıyor ve oldukça çarpıcı aslında.
Platon'a göre eğitimin ilk ve en temel adımı şu. Çocuk henüz akıl yürüterek doğruyu yanlışı ayırt etme yetisine, yani logosa tam sahip olmadan önce onun duygularını doğru yönlendirmek.
Duyguları yönlendirmek.
Evet, yani onda haz ve acıya karşı doğru tepkileri yeşertmek. Basitçe söylersek, sevilmesi gereken şeyleri erdem, adalet, güzellik gibi. Sevmeyi, nefret edilmesi gereken şeylerden kötülük, adaletsizlik, çirkinlik gibi nefret etmeyi öğretmek.
Anladım. İlk önce duygusal temel yani.
Aynen. Eğitimin nihai hedefi ise bu sağlam duygusal temel üzerine inşa edilecek akılla birlikte erdemli olmaya tutkuyla yönelmiş, hem adil bir şekilde yönetebilen hem de adil bir yönetime gönüllü olarak katılan mükemmel yurttaşlar yetiştirmek.
Yani eğitim dediğimiz şey sadece zihni bilgiyle doldurmak değil, öncelikle karakteri şekillendirmek, doğru ahlaki duyguları ve alışkanlıkları yerleştirmek. Kalbin eğitimi aklın eğitiminden önce geliyor gibi bir durum var.
Kesinlikle öyle. Bu, Platon'un devlette de vurguladığı ruh terbiyesi, idealinin yasalardaki daha pratik bir yansıması diyebiliriz. Devlette daha çok felsefi akılla ruhun diğer kısımlarını yönetme vurgusu vardı. Burada ise daha uygulanabilir bir devlet arayışında olduğu için işe en temelden, yani duygusal yönelimlerden ve doğru alışkanlıkların erken yaşta kazandırılmasından başlıyor.
Mantıklı.
Akıl tam olarak geliştiğinde bu sağlam karakter temeli üzerine oturacak ve kişi erdemli olmayı sadece bilmekle kalmayacak, aynı zamanda isteyecek, sevecektir. İşin özü bu.
Peki, yasaların bu gerçekten yoğun ve düşündürücü ilk kitabını geride bırakırken bizim için ana mesaj ne olmalı? Tüm bu tartışmalardan sonra aklımızda ne kalmalı? Bana öyle geliyor ki Platon'un en temel tezi şu: gerçek bir yasa koyucu sadece toplumsal düzeni sağlayan bir teknisyen değildir.
Değildir, evet.
O aynı zamanda bir filozof, bir ahlak eğitmenidir. Yasanın kendisi de sadece bir kurallar bütünü değil, yurttaşların ruhunu topyekün erdeme yönelten, karakteri şekillendiren güçlü bir pedagojik araç.
Çok güzel özetlediniz. Platon burada devletteki o belki de ulaşılmaz idealden bir adım geri atarak insan doğasının gerçeklerini, hazlara düşkünlük, çatışma eğilimi gibi daha fazla dikkate alan ama yine de yüksek bir ahlaki hedefi gözeten bir yasa sisteminin felsefi temellerini atıyor.
Yani daha ayakları yere basan bir yaklaşım.
Evet, yasanın görevi sadece dışsal eylemleri kontrol etmek değil, insanın iç dünyasını, motivasyonlarını, değerlerini, kısacası karakterini şekillendirmek.
Bu ilk kitap, devletin idealizmini tamamen bırakmadan onu daha pratik, daha uygulanabilir bir siyasi ve ahlaki projeye dönüştürme çabasının başlangıcı gibi.
Bu sağlam temeller üzerine nasıl bir eğitim sistemi inşa edileceğini, özellikle müziğin ve dansın bu karakter eğitimindeki o hayati rolünü ise bir sonraki sohbetimizde, yasaların ikinci kitabını incelerken konuşacağız.
Evet, orada konu daha da ilginçleşecek.
Ve size sevgili dinleyicimiz, üzerinde biraz kafa yoracağınız bir soruyla veda edelim. Platon, yasaların sadece dışsal bir kontrol mekanizması değil, aynı zamanda ruhun içsel bir ahlaki eğitmeni olması gerektiğini savunuyordu. Peki günümüz dünyasında yasalar ve hukuk sistemleri bu ahlaki eğitim görevini sizce ne ölçüde üstleniyor? Ya da daha önemlisi, üstlenmeli mi? Modern toplumda yasanın böyle bir rolü olabilir mi, olmalı mı? Ne dersiniz? Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.